Focus'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arabam.com Pazarlama Direktörü Doktor Naim Çetintürk bizimle olacak. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Gizem Hanım, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi biraz arabam.com'daki verilere gelmeden önce genel bir sektörü değerlendirerek başlayalım isterseniz. Bu hafta gelen rakamlarla beraber, dün gelen rakamlarla beraber 2021'in fotoğrafını çektik ve hem içeride satışlar hem de ihracat rakamlarında biraz hız kaybı var. Elbette çip krizinin olduğu ve teslimatların bu kadar uzadığı bir dönemde sektör oyuncuları buna çok şaşırmadı ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz geçtiğimiz seneyi sektör açısından?
Evet, dediğiniz gibi çip kriziyle birlikte bir de son dönemde biliyorsunuz hayatımıza magnezyum krizi de dahil oldu. Dolayısıyla özellikle 0 kilometre araçların gerek üretimi gerek arzında ciddi bir düşüş gözlemledik. Özellikle mesela Kasım ayındaki rakamlar bize üretimde yaklaşık %22 bir daralmayı işaret etti ki bu pazarda, genel pazarda %32'lik bir daralma anlamına geliyordu. Bunun tabii ikinci ele de yansıması ciddi biçimde oluyor. Neden? Çünkü 0 kilometre araçların üretimi azaldıkça ikinci ele olan talep artmış oluyor. Ama ikinci eldeki fiyatlamalarda hepimizin malumu özellikle kurdaki gelişmelerden çok ciddi biçimde etkilenmiş durumda. Tabii burada son dönemde özellikle yüksek fiyatlardan ikinci el araç satın almış gerek bireysel gerekse kurumsal satıcıların bu son dönemde dolardaki geri çekilmeden kaynaklı olarak ellerindeki araçların yüksek fiyatlı kalması nedeniyle şu an ikinci el piyasasında da çok ciddi bir durgunluğu yaşıyoruz. Ocak ayının ilk haftasını Aralık ayının son haftasıyla mukayese ettiğimizde yaklaşık %25'lik satışlarda bir düşüş. Hatta 21 Aralık haftasıyla mukayese ettiğimizde ise bu haftayı yaklaşık %40'lık bir düşüş görüyoruz. Dolayısıyla 2022 aslında hem 0 kilometre tarafında hem de ikinci el tarafında ciddi bir durgunlukla başladığımızı söylemek mümkün.
Peki burada özellikle tabii biz her sektör için bunu konuşuyoruz. Bazı sektörlerdeki fiyat hassasiyeti daha yüksekti. 13'ten 18'e gelen dolar Türk lirası, tabii işte euro ile fiyatlanıyor gerçi ama orada da 20'lerin üzerine gelen bir euro Türk lirası, sonrasında 15'lerde dengelenen euro TL ya da işte 13'lerde tekrar dengelenen dolar TL. Şimdi bu dönemde fiyatlar gerçekten o denli hızlı arttı mı? Aralık ayında, Aralık ayının özellikle ikinci haftasında, sonrasında da hükümetten gelen açıklamalar, bu işte kur korumalı TL mevduat gibi ürünlerin aslında zikredilmesiyle beraber tekrar fiyatlardaki normalleşme araç fiyatların yeniden indirilmesine sebep oldu mu?
Açıkçası geçtiğimiz ayın, yani Aralık ayının 8'i 9'u gibi 0 kilometre araçların fiyatlarında %7-%15 aralığında bir artış gerçekleşmişti tamamen kurdaki etkiyle.
Daha sonra 20 Aralık'ta hayatımıza kur korumalı mevduatın girmesiyle ve dolardaki geri çekilmeyle beraber 24'ünde ayın çok fazla markanın, yani 1-2 fiyat değiştirmeyen marka oldu ama pek çok otomobil markasının yaklaşık %15 fiyatları geri çektiğini gördük. Ama bu ikinci el tarafında çok ciddi bir geri çekilmeyi beraberinde getirmedi. Çünkü az önce ifade ettiğim gibi aslında yüksek fiyattan satın alan kullanıcıların araçlar o fiyatlarla bir nevi ellerinde kalmış oldu ve hiç kimse aldığı fiyatın altında araç satmak istemiyor. Aralık ayı sonrası 2022'ye nasıl girdik diye bakacak olursak, tabii burada 2021 modelden 2022 model araçlara bir geçiş var. 2021 model araçlarda çok fazla bir değişim görmüyoruz. 500 lira, 1000 lira civarında ufak artışlar var. 2022 model araçlarda ise yaklaşık %5'lik bir artış olduğunu görüyoruz. O da son derece normal çünkü yeni model yılının gelmiş olmasıyla beraber her sene olduğu gibi orada da belli bir artış gerçekleşiyor. Bundan sonraki açıkçası hikayenin seyri biraz daha kur tarafındaki stabilitenin nasıl devam edeceğiyle ilgili. Eğer şu anki fiyatlar, şu anki döviz kurlarının seviyesi genel olarak bu şekilde devam etmeye başlarsa biz fiyatlarda geri çekilmenin ikinci el tarafında da birazcık kendisini, etkisini göstermeye başlayacağını düşünüyoruz. Çünkü açıkçası özellikle bu 20 Aralık öncesinde bizim platformumuzda ve farklı platformlarda da ilan sayılarının yaklaşık %40'lara varan seviyelerde düştüğünü görmüştük. Bunun en büyük nedeni bu hafta aldığınız bir aracın neredeyse bir sonraki hafta fiyatının artıyor olması nedeniyle hemen hemen hiçbir satıcının aracını satmak istememiş olması, bekleme yönünde pozisyon almış olmasıydı. Ama 20 Aralık sonrasında ilan sayılarında %30'luk bir artış gördük. Şu an yeniden yüksek seviyelerden araç almış gerek bireysel gerekse kurumsal satıcıların tekrar araç satabilmek için ilanları aktif etmeye başladığını görüyoruz. Burada piyasa anlamında bir belki ilan anlamında hareketlilik var ama satış yönünde çok ciddi bir hareket yok. Çünkü alıcı tarafındaki kullanıcılar da biraz daha bekleyelim, fiyatlar nasılsa düşecek. Şu an dövizdeki bu geri çekilmenin fiyatlara yansıması mutlaka olacak indirim yönünde. Buna yönelik bir beklenti var. Bu beklentinin gerçekleşmesi tabii 1-2 haftalık süre içerisinde hemen olacak gibi gözükmüyor. Açıkçası 0 kilometre araçlar doğrudan döviz bedeli üzerinden, yani aracın bir fabrika çıkış fiyatı var ve bu güncel kur üzerinden fiyatlanıyor. Ama ikinci el tarafında durum böyle değil. Kur arttığı zaman 0 kilometre fiyatı yükseliyor. Kur düştüğü zaman rahatlıkla geri çekilebiliyor. Ama ikinci elde bir aracı sıfıra bakarak yüksek fiyatlayan bir kullanıcıdan aldığınız zaman siz o fiyatla almış oluyorsunuz ve bunu bir daha indirmek istemiyorsunuz. Çünkü bu sizin için zarar anlamına geliyor.
Dolayısıyla bu tarafta özellikle ikinci ele yansımasının kurdaki stabilitenin, yani kurdaki seviyelerin buralarda devam edeceği hissi kullanıcılarda biraz daha kani olduktan sonra, biraz daha keskinleştikten sonra ikinci el tarafındaki fiyatların da yavaş yavaş geri çekilmeye başlayacağını göreceğiz. Bu senaryonun bir benzerini biz geçtiğimiz yıl Kasım ayında yaşamıştık. O dönemde hatırlayacaksınız kur 9'lara gelmiş ve ardından 6.90'lara kadar inmişti. Neredeyse aynı senaryoyu şu an tekrar deneyimliyoruz diyebilirim.
Peki burada özellikle Naim Bey, ÖTV tarafı çok tartışmalı. Tabii mevcut fiyatlar, baremler dolayısıyla bu fiyatlar, bu kur yükselişinden sonra baremlere bakıldığında da aslında o en düşük baremin tekrar düzenlenmesi gerekiyor deniliyor. Şu an ÖTV'deki dağılımın adil olmadığına yönelik eleştiriler var. Neler söylersiniz bu konuya ilişkin?
Açıkçası bir önceki düzenlemeden evvel de benzer bir sıkıntı ve benzer bir beklenti oluşmuştu. O zaman biz de burada mutlaka bir değişiklik, bir düzenleme yapılacağını ve bunu beklediğimizi ifade etmiştik. Akabinde de düzenleme gerçekleşmişti. Ben şu anda da aynı sizin ifade ettiğiniz gibi genel bir beklenti oluştuğunu söyleyebilirim. Çünkü özellikle bu dövizdeki geri çekilme öncesi %50'lik baremde sadece 1-2 tane araç kalmıştı. Dolayısıyla halkın en çok kullandığı, vatandaşlarımızın genellikle tercih ettiği ve çoğunluğu da aslında Türkiye'de üretimi olan araçların dahi örneğin bir gecede bu ÖTV bareminin değişiminden dolayı, yani 50'lik dilimden 80'lik dilime geçmesinden dolayı 100-110 bin liralık fiyat artışının yaşandığını gördük. Bu açıdan baktığımız zaman burada bir düzenleme ihtiyacı aslında var gözüküyor bizce de. Bu ihtiyacı da karşılayacak uygulamaların, yani düzenlemenin önümüzdeki süreçte karşımıza çıkabileceğini öngörebiliriz.
Naim Bey, peki bundan sonraki süreçte elektrikli araçlara geçiş ve Türkiye pazarında bunun ne kadar rağbet göreceği konusunda da tartışmalar var. Çünkü tabii sadece işte hibrit modeller, elektrikli araçlar talep görür mü? Yatırım olarak da yani aldık ama satabilecek miyiz endişesi de oluyor. Kullanmak isteyen birçok otomotiv sahibi tarafından. Bir diğer konusu da tabii ki bu konudaki altyapı yatırımları, teknolojisi, işte şarj istasyonları, akaryakıt istasyonlarıyla anlaşma yapılacak mı? Oradaki süreç nasıl işliyor?
Gizem Hanım, biz geçtiğimiz yıl bununla ilgili, geçtiğimiz yılın sonlarında bununla ilgili bir piyasa araştırması yapmıştık. Saha araştırması sitemizin kullanıcıları özelinde yaklaşık 4000 kişi de anketimize katılmıştı. Bir defa elektrikli otomobillerin satın alımı ile ilgili olarak kullanıcıların ciddi bir teveccüh olduğunu söyleyebiliriz.
Yani buna yönelik aslında bir istek, bir arzu var. Ama burada hatta o dönem sorularımız arasında o dönem bir ÖTV düzenlemesi gelmişti artış yönünde. Bunun kullanıcıların satın alma kararını değiştirip değiştirmeyeceğini sorduğumuzda sadece %18'lik bir grupta bunun etkili olduğunu ama asıl faktörün %60'ların üzerinde kullanıcıda daha çok şarj istasyonlarının yaygınlığı, hatta amiyane tabirle hani ustası var mı bu araçların? Yani bir problem yaşadığımız zaman bunun parçasını bulabilmek, bu araçların değişimini yapabilmek, onarımını yapabilmek mümkün mü? Bu konuda ciddi bir güvensizlik var. Yani aracı alıp rahat bir şekilde kullanamama kaygısı var. Menzillerle ilgili aracın uzun menzilli gidip gitmeyeceğine dair hala her ne kadar açıklanan rakamlar olsa da otomobil üreticileri tarafından belirli bir inanç oluşmuş durumda değil. Ben biraz daha buradaki altyapı yatırımlarının genişlemesi, kullanıcıların daha fazla noktada şarj istasyonlarını görür hale gelmesi, bununla ilgili otomobil üreticilerinin bu ürünleri de daha fazla desteklemesiyle beraber burada biraz daha dönüşümün hızlanmaya başlayacağını öngörüyorum. Tabii burada çok enteresan aslında hani belki ufak bir not da eklemek isterim. Elektrikli otomobiller özellikle çevre dostu oluşuyla çok ön planda ama bir otomobil markası bundan önce şöyle bir açıklama yaptı. Buradaki ömrü biten, yani bu araçların içerisinde biliyorsunuz belli bataryalar var. Ömrü biten bataryaların geri dönüşümünün aslında fosil yakıtlı araçlara göre gelecekte doğaya daha fazla zarar vereceğine dair de bir makalesi yayınlanmıştı, bir bilgi yayınlanmıştı. Bununla ilgili olarak da önümüzdeki süreçte sanıyorum bazı tartışmaları yaşayacağımızı şimdiden söylemek isterim.
Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Sürenin sonuna geldik ama bir iki cümle, bu arada hiç rakamları konuşamadık. Arabam.com özelinde sizin 2022 hedefleriniz ne? Hem müşteri sayısı hem hedefler, bir iki cümleyle onları da özetlerseniz sonra tamamlayalım.
Tabii ki Gizem Hanım, dünyanın elektronik ticarete geçtiği, dijitalleşmenin hepimizin hayatında özellikle pandemiyle beraber etkisini iyiden iyiye arttırdığı bir dönemde biz ve hele hele fiyatların, rakamların az önce konuştuk, bir indiği bir çıktığı bir noktada biz platform olarak açıkçası hem geçtiğimiz yıl hem de bu yılı kullanıcılarımızın araçlarının fiyatlarını doğru bir şekilde değerlemesi, doğru kullanıcıya en hızlı ve en rahat bir şekilde ulaşmaları için çaba sarf ediyoruz. Fiyatlama algoritmamız, yani şöyle bir rakam vermeme müsaade edin. Türkiye'de geçtiğimiz yıl yaklaşık 8 milyon araç satıldı. Bunun 6 milyonu binek otomobillerdi. Arabam.com'da biz her ay yaklaşık 5 milyon kişinin aracını değerlediğini görüyoruz. Bu bizim için özellikle fiyatların sıklıkla değiştiği ve nasıl bir piyasada olduğumuzu anlamanın çok mümkün olmadığı, alıcıların acaba doğru fiyatta mı alıyorum, satıcıların acaba değerinde mi satıyorum dediği bir noktada Arabam.com'un burada bir endüstride fark yaratan algoritması sayesinde kullanıcılara doğru bir fiyatlama imkanı sunduğu ve bunun sıklıkla tercih edildiği, teveccüh gördüğünü görüyoruz. Bununla ilgili olarak geliştirmelerimiz bu yılda devam edecek.
Özellikle sadece bu değil, kullanıcılara farklı servisleri de tek bir noktadan sunmayı amaçlıyoruz. Bununla ilgili olarak da yeni ürünlerimiz hayata geçiyor. Özetle 2022'yi otomobili olan herkes için fiyatlamadan servis imkanlarına, ilan koyabilmeden, yani araç alım satımından otomobille ilgili her türlü ihtiyacı karşılamaya değil, tek bir noktadan ihtiyaçlarını giderebilecekleri bir platform olma yolunda daha da hızlı adımlarla ilerleme arzusundayız.
Çok teşekkür ediyoruz Doktor Naim Çetintürk'e aktardıkları için ve gidelim buradan biraz.